Olan KDV'yi %1'e indiriyoruz.
Temel gıdada yapılan %7'lik KDV indiriminin ardından sıra eğitim, sağlık ve konut sektörüne geldi.
Hiçbir vatandaşımızın mağduriyetine izin veremeyiz.
Mevcut sistemde eğitim ve sağlık hizmetlerinde %8, konutta ise metrekare ve semte göre farklı KDV uygulanıyor.
Şirket ya da müteahhitlik firmasından satın alınan 150 metrekarenin üzerindeki evlerde şu an %18 KDV uygulanıyor. Yani 300 bin liraya satılan bir eve alıcı 54 bin lira KDV uyguluyor. Düzenleme çıktığında ise bu KDV oranının yarı yarıya düşürülmesi planlanıyor.
Hem vatandaş rahatlar hem inşaat şirketleri rahatlar. İnşaat sektörü de bir ivme kazanır. KDV'nin düzenlemesi vatandaşa kolaylık getirecektir.
Özel eğitim ve özel sağlık hizmetlerinde %8 olan KDV'nin de %1'e indirilmesi planlar arasında. Bu da hem özel okul fiyatlarına hem özel hastane hizmetlerine doğrudan yansıyacak bir adım olacak.
Çok sevinirim. Çünkü benim de okuyan bir çocuğum var, eşim hasta. Ödemelerde bayağı bir katkısı olur herhalde, değil mi?
Erken kayıt döneminin başladığı şu içinde bulunduğumuz günler içerisinde en azından daha sonra yaşanabilecek ücret iadesi gibi durumların yaşanmaması açısından bu çok değerli oluyor.
Yeni indirim müjdelerini çarşamba günü yapılacak kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vermesi bekleniyor.
Amerikan istihbaratının işgalin başlayacağını iddia ettiği 16 Şubat'ta bir gün kala Putin sonunda tansiyonu bir nebze olsun düşürdü. Alman şansölye Olaf Scholz'la Kremlin'de bir araya geldi Rus lider ve özetle Avrupa ile savaş istemiyoruz dedi. Tabii bu rahatlatan cümlenin bir de aması var.